Bugün Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Şurada benim arkadaşım var. Bakın onda Spora var. Aynen, Spora var. Spike var. Gördüğünüz gibi bende de Spike var. Ay, 28 bir abone var benim. Hemen onu çağırayım ben. Hop. Arkadaşlar, onun ismi Elif. Hemen hemen. Bu arada neydi? Dilimiz gördüğünüz gibi İspanyolca. Bakın. Legendary. Böyle karakter çıkma şansı o kadar yüksek oluyor ki. Yani bir 4 tane veya 5 tane büyük kutunuz varsa onları hemen açın. Çok güzel karakterler çıkıyor, söyleyeyim. Hemen
Nature.
söyleyeyim. Arkadaşlar, tek bir saniye. Arkadaşlar, hemen hazır diyelim. Arkadaşlar, kanalımın ismi Ali Taçdemir. İzleyebilirsiniz. Söyleyeyim. Haydi arkadaşlar, maçımıza başlayalım. Ben valla Frank'i seçeceğim.
I like trees.
Hemen bakalım. Arkadaşlar, maçımıza girdik. İnşallah kaybetmeyiz de. Arkadaşlar, çok kötü durum oldu.
Arkadaşlar, sanırım bu maçı alamayacağız. Kesinlikle bu maç bizde değil. Haydi kazanacağız bu maçı. Arkadaşlar, ben alırım dedim. Az önce kaybederim demiştim. Ya tüh be. Hadi arkadaşlar. Ya maç alamayacağız büyük ihtimal. Gol! Arkadaşlar, çok mutlu oldum ya. Gerçekten çok mutlu oldum. Hemen bakalım. Arkadaşlar, hemen bakalım. Oha. Hemen Google Play girişimizi de yapalım.
I do not come in peace.
Evolution, it must have passed you by.
Ama çok Arkadaşlar ben
Player one, get ready.
yok bu oldu.
Nature.
Arkadaşlar ya El Primo'yla maça girdim. Bakalım kazanabilecek miyim? Hiç bilmiyorum. Neyse bu video en fazla arkadaşlar ben sıkılıyorum. Lan gerizek. Arkadaşlar bu maç bizde değil.
Showtime.
Buradan iki oyun görüntüsü Arkadaşlar
Showtime.
hemen küfür ettiği için arkadaşlar
Angry Don't mess with the bull.
abi hadi ya. Nerede şu Crow? Crow senin. Arkadaşlar özür dilerim.
Nature.
Don't mess with the bull.
Arkadaşlar, son bir maçtan sonra
Don't mess with the bull.
o son bir maç yapacağım ve bu videomuz bitecek.
No, I'm in charge.
Bundan sonraki videomuzda
My buddy.
inanılmaz garip bir video olacak. O nasıl mı olacak? Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar, diğer videomuzda ben Minecraft'a gireceğim. Hani dünyamız vardı ya, onu ben birazcık yenileyim.
And stay down. You wanna brawl?
Arkadaşlar ben oynadım.
Stop it.
Arkadaşlar bu maçı kesinlikle kaybettim.
Don't mess with the bull. And stay down. Stop it.
Arkadaşlar maç bitti ya. Neyse, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.